Ana karakterlerimiz Burak ve Yiğit. Aynı gün 2 dakika arayla doğuyorlar. Birbirine taban tabana zıt iki kişi. Biri Ankaralı, diğeri İzmirli. Bozkır ve deniz havasının ortak kaderi. Sevdim bu hikayeyi. Çatışması kuvvetli. Ekmek var bu işte. Ödüllü senarist, senaryo doktoru, akademisyen, dil bilgisi uzmanı, hayat bilgisi ombudsmanı Kuntay Tolerans ben. Hikayeme hoş geldiniz.
Ve aleyna aleykümselam. Yalnız benim kafama bir şey takılıyor. Bu senaryocular böyle daha ne bileyim, böyle bohem, yalnız ve yorgun olmuyorlar mı?
Onlar bizim yapımcıları çok çalıştığımıza ikna etmek için uydurduğumuz yalanlar genç adam. Ama gerçek bu. Lüks, şatafat, refah, ferah. Hikayeden birkaç uyduruk not ve ardı arkası kesilmeyen banknot. <laughs> İşte bir senaristin perde arkasındaki hayatı.
Vay be! Hepsi tezgahmış demek ha. Senaryo yetişmiyor diyorlar, hikaye tıkanıyor diyorlar.
Ne tıkanması canım? Lavabo mu bu? Biz geciktiriyoruz.
Ha, sayın hocam, hemen konuya girebilir miyiz rica etsem? Hacı babam bekliyor da.
Ha, evet. Yani biraz hızlı olursak doğum günlerine yetişmek istiyoruz da.
Çatıyı oluşturdum. Biraz acı, biraz ayrılık, psikolojik gitgeller ki bu aralar çok tutuyor. Tabii araya tutmuş türlerden de biraz serpiştireceğiz.
Nasıl olacak o?
Şöyle ki... Sen, evet sen.
Ben?
Evden ayrılıyorsun.
Aa, niye ki?
Soru sorma. Evden ayrılıyorsun. Al pılını pırtını, topla valizini, kapıyı çek ve çık.
Ya babaanne nereden çıktı şimdi Ankara'ya dönmek?
Yavrum, gurbette kök salınmıyor. Gideyim ben. Evimi, ocağımı özledim.
Babaanne bari AŞTİ'ye kadar gelseydik.
Oğlum açtı Ankara'da ne açtısı ya?
Bizi bütün otogarları açtı la.
Lüzum yok çocuklar, lüzum yok. Ben taksi çağırdım. Vedayı uzatırsak yük olacak iyice. Ben gideyim hadi. Allah'a emanet olun.
Aile dramından sonra bize bir toz ayrılık lazım. Şimdi sıra sende. Çiçek, Yiğit'ten ayrılacaksın.
Durduk yere sevenleri ayırmasak mı hocam? Günahı vebalı çoktur affınıza mağruren.
Ayrılık olmadan senaryo mu olur? Dramaturjimiz çöker. Git ve ayrıl çocuktan.
Ne bahane bulacak ki durup dururken? Yani her şey güllük gülistanlıkken.
Bahane kolay yahu. O iş bende.
Çiçeğim.
Yiğit.
Tanışma günümüzü, bakışma günümüzü, birbirimize alışma günümüzü, beraber ilk ders çalışma günümüzü, kritik kararlarımızı danışma günümüzü, her haltımıza karışma günümüzü ve en önemlisi ilk ciddi ciddi kapışma günümüzü kutlamadın Yiğit.
İlk ciddi ciddi kapışma günümüzü de mi kutlayacaktık?
Duydunuz mu kızlar? Şu an ne dediğini duydunuz mu? Kulaklarıma inanamıyorum. Bizde. İlişkide ilk kapışma çok önemli bir eşiktir Yiğit Bey. Onu atlatan daha sağlam bağlarla bağlanır birbirine ama ben kime ne anlatıyorum ki? Sen aşktan anlamazsın. Saçımı kestaneden bir açık ton boyadım, dün gece onu bile fark etmedin. Yuh artık ya!
Çiçeğim, biz bugün hiç görüşmedik ki.
Bu bahane değil. Senden ayrılıyorum Yiğit Bey. Her yerden de engelliyorum. Bitti bu iş.
Yazıklar olsun.
Yani Almanya'da yok böyle ilgisizlik.
Bu ara hep kondisyon çalışıyorum biliyor musun?
Bravo, bravo, bravo. Tam bir romantik komedi kız grubu.
Çekil şuradan be. Gevşek.
Peki hocam benim sıram ne zaman geliyor?
Şimdi. Aile ve aşkı yerle yeksan etmek yetmez. Biraz da töre ve feodalite eklememiz gerek.
Baho, kim oğlum bunlar? Ne yapıyorlar burada?
Yabancı değiller. Bibimin oğlu, babamın emmisinin oğlu Remzi Kahya.
Kahya mı? Sizin çiftliğiniz mi var la?
Çiftliğimiz yok, töremiz var. Kahya olmadan da töre olmuyor biliyorsun, kahya şart.
Törelere karşı geliyorsun. İbiş gibi televizyona çıkıyorsun. Yakışmıyor kardeş. Ağalar, bibiler, dayılar kararını vermiştir. Seni töre gereği Adana'ya götürüyoruz.
Madem ki töreler öyle emrediyor, boynum kıldan incedir. Bedeli neyse ödemeye hazırım.
La oğlum hemen sen niye kabul ediyorsun la? 2023 yılındayız. Ayrıca Adana modern şehir la. Töre möre yok orada.
Bizim ev Adana'nın biraz dışında kalıyor biliyor musun? Kırsalız biz, feodalız. Anamgiller falan hep hanım ağa bizim, aykün.
Ya oğlum tamam. Neyse ne, şimdi ne olacak? Ne yapacaksın sen yani?
Beni bibimin eltisinin çirkin kızıyla zorla evlendirirler diye düşünürüm. Sonra Ziya Paşa'da kanlımızın kızını görür, ona aşık olurum. Aileler iyice karışır, birbirine girer. Kan davası, töre, şu bu derken 3 sezon oyalanırız. Nasıl? 15.33 ha? Tamam ağam, ne bağırıyorsun ya?
Bravo, bravo. Kızım, bu arkadaşı üzerinde çalıştığım töre dizisinin kastına yaz. Bu çocuktan olur.
Peki efendim.
Esah mı diyorsun? Ne zaman başlıyor benim dizi?
Ben ne zaman istersem. Avansımı aldım. <laughs> Yapımcıyı oyalıyorum.
Sayın hocam, affınıza mağruren. Benim rolümü de söyleyiverseniz. Öğlen namazına beklerdi Hacı Babam.
Sık boğaz etme be adam. Öyle yaz deyince yazılmıyor kardeşim. Türden türe geçerken fosfor seviyemde ciddi bir düşüş yaşadım. Fosfor takviyesi.
Hemen efendim.
Kendime bakmam lazım. Ah.
Karidesli somonlu dragon roll.
Hmm. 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 Şu sushi'yi yemeyeyim, adımı yazamam. Öyle lüks seven biriyim. <laughs> Geldi. Kafası gelmeye başladı bile. Buldum. Sen.
Ben.
Evet sen yabancı uyruklusun değil mi?
Değil ben yabancı. Gagavuz Türk'ü ben.
Olur. Seni ülkeden gönderiyorum. Deport edildi.
Edemezsen beni deport var, benim pasaport var.
Ver bakayım pasaportunu. Hop. Gitti pasaport. Sen şöyle geç. Ben yabancılar şubeden iki tane figüran arkadaşımı şimdi yanına yolluyorum.
Bırakın beni. Yabancı değil ben. Ha, gitmem ben. Türk dili okuyorum ben ya.
Lan yürü.
Amirim, amirim bu bebe az Türkçe biliyor. Yani bu şimdi kendini ifade edemez. Biz de gelelim.
Aynen evet.
Konuşacak bir şey yok. Kapı kuleden direkt yallah. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ya nasıl kapı kuleden direkt yallah bir insan?
Stanislavski oyunculuğunun hakkını verdin. Tebrik ederim.
Ne nasıl ya? Gerçek sandı beni.
Helalim var kardeş. Helalim var. Metot oyunculuğu bu işte. Yani içindekini dışarı fırlatmak. Mükemmel.
Burak'a özel bir pislik yapabiliyoruz mu? Yani ben ona gıcık oluyorum da. Ek ücret isterseniz ben euroyla öderim.
Apartmanın fiber internet kablosunu kestirdim. Bitti gitti.
Eyvah! Burak internet olmadan yaşayamaz ki. Yataklara düşer maazallah.
Güzel. Hastalık her zaman reyting getirir.
Bak Allah'ın aşkına gözünü seveyim. Bir bak hadi geldi mi gelmedi mi hadi.
Yok kardeş.
Yok mu? Bir çizgi de mi yok? Bir çizgi de mi yok? Bana bir adet çizgi lazım. Allah'ının aşkı için bir çizgi yok mu ya?
La oğlum. La biz burada neler yaşadık? Sevgilim bana tokatı bastı. Andre deport edildi. La Bahattin töreye kurban gitti oğlum. Sen hala internetin derdindesin bebe.
Bana ne oğlum?
İkinci aktin sonunda final için darbeyi vurmaya geldi sıra. Sahne senin Kamil.
Vallahi mı? Ne yapacağım ben? Ezberim de zayıf benim hocam. Biri arkadan laflarımı söylese oluyor mu? Ha? Ne yapacağım ben?
Onları evden atacaksın. Şak!
Geçmiş olsun Burak'ım.
Kamil abi. Şimdi biz bu eve girerken kapı gibi bir kontrat yaptık değil mi? Yani bizim basbayağı kontratımız var. Siz bizim kontratımız varken bizi bu evden atamazsınız abi. Değil mi?
Aynen öyle kuzen, yani çıkaramaz.
Kontrat Ayşen Hanım teyzenin adınaydı. Özel maddede o giderse evi boşaltma taahhüdünüz var. Yani hukuken bir problem yok yani. Gençler bana müsaade. Hasta ziyaretinin kısa olanı makbuldür. Ha. Saat 7 gibi pılınızı pırtınızı toplayıp Hacı babamın evini terk edip gidin.
Bravo, bravo, bravo. Siz de adeta ansamblı gördüm. Şimdi sizi paketlemeye alıyoruz.
Paketlemeye mi?
Paketlemeye.